Evet, herkese merhabalar diliyorum. Bir haber yayınına daha hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirteyim. YouTube'da yeni kanalımıza, Cep Haber kanalımıza abone olursanız ve aşağıda bir alarm zili var. O zile de basarsanız bundan sonra haberleri ilk duyan siz olursunuz. Hem yerelde hem ulusalda. Bundan sonra YouTube Cep Haber kanalındayız. Kanalımıza abone olmayı ısrarla tavsiye ediyorum. Şimdi neredeyiz? Çorlu Belediyesi Fen İşleri'ne bağlı şantiye binasının olduğu caddedeyiz. Burası Çerkezköy'den Edirne istikametine giderken Çorlu'nun kuzeyinde bir cadde. Tam arkamda şöyle az daha çevirirsem Çorlu Belediyesi'nin şantiyesinin sonu diyelim, son tarafı. Şurada da depolar var, silolar var. Niye buradayım? Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bir haber yapmıştım. Çorlu Belediyesi fen işlerine bağlı şantiyede hurda hırsızlığı mı var? Malzemeler mi çalındı? Bununla ilgili Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Sarıkurt'a ve Fen İşlerinden sorumlu Başkan Yardımcısı Sayın Özcan Veysel Tunçcan'la bir röportaj yapmıştım. Onlar da Fen İşleri şantiyesinde bilgisayar, klima gibi bazı malzemelerin kağıt toplayıcıları tarafından çalındığını, olayın adliyeye intikal ettiğini, soruşturmanın devam ettiğini, kamera görüntülerin olduğunu söylemişlerdi. Ama daha başka iddialar da geldi. Hırsızlığın sade onlar olmadığı, fen işleri deposunda hurda malzemelerin çalındığı, hurdaların hurdacılara satıldığı yönünde iddialar vardı. Tabii takip ediyoruz. Sağ olsun hem bu konuda bize ihbarlar da geliyor. Ben biraz araştırdım, olayın üstüne gittim. Tabii buradan şimdi isim vermek istemiyorum haber kaynaklarımı. Ve bana tarif ettiler. Dediler ki abi git şurası, şurası, şurası. Ne satılmış, nasıl satılmış, kaça satılmış, ne zaman satılmış? Hadi gelin beraber izleyelim. Evet, şimdi yolun karşısına geçiyoruz. Şimdi şu iş makinesinin arkasında mıcırları görüyorsunuz. Orası Çorlu Belediyesi'nin şantiyesi ve hemen burada depolar var. Bu depolar bundan yaklaşık 20-30 yıl önce yap işlet devret modeli. Burası Çorlu Belediyesi'ne ait bir arsa. Buraya yıllar öncesinde bazı depolar yapılmış. Depoları da vatandaşlar kendileri yapmış ve şu anda Bir kısmı dolu, bir kısmı boş depo olarak kullanılıyor. Buralarda ne var? Ben gün daha önce de geldim buraya. Ev tüpü, 12 kilogramlık tüpler var. İşte su bayileri var. Şurada Saka su mesela okunuyor. Böyle depolar var. Şimdi olay nasıl oluyor? Bu gördüğünüz mavi kapılar her biri bir deponun kapısı. Ama şurada az ileride, az daha yaklaşalım. İşte tam burada, bakın burada mavi kapılar var ama şurada yok. Burası yeni örülmüş. Anladığım kadarıyla sıva daha çok taze. 1-2 günlük bilemediniz. 3-4 günlük. Burada bu kapılardan varmış, mavi kapılardan. Bu kapılar satılmış. Burada da kapılar ve demirler varmış. Yani Çorlu Belediyesi'nin mi değil mi? Burası da bıçak sırtı. Çünkü bu binaları bu vatandaşlar kendileri yapmış ama binalar belediyenin. Belediye şu anda bu binalardan kira alıyor. Dolayısıyla bu kapılar, satılan kapılar yaklaşık 600 kilo gelmiş ve bundan 7-8 ay önce, şöyle kamerayı da çevireyim. Bundan 7-8 ay önce burada patates deposuymuş burası. Burada çürümüş patatesler var. Patates deposunu kullanan vatandaş işleri kötü gidince anladığım kadarıyla terk etmiş burayı. Çorlu Belediyesi Fen İşleri de böyle bir yer bize lazım olur diye bunun arka tarafına kapı açmış. Bu içindeki patatesler hemen arka tarafa, hatta araziye dökülmüş, depo boşaltılmış. Fen İşleri bu depoyu kullanmaya başlamış. Şimdi biraz sonra göstereceğim. Bunun bu tarafı depoya bakarken öbür tarafı da Fen İşleri şantiyesine bakıyor. O esnada buradaki kapılar boşa çıkmış. Boşa çıkan kapılar da bir hurdacıya satılmış. Dediğim gibi 1800 lira bundan 7-8 ay önceki fiyatı, 600 kilo. Hatta arkadaş dedi ki ben geldim aldım dedi. Daha sonra burası herhalde bizim haberimizden sonra duvarla örülmüş. Olayın özeti bu. Yani fen işlerinde hurda, başka hurda var mı yok mu bilmiyorum. Yalnız anladığım kadarıyla o bilgisayar hırsızlığıyla, yani kağıt toplayıcılarının çalmış olduğu fen işleri şantiyesine girip de klima ünitesi ve bilgisayar hırsızlığıyla, bu başka bir olay. Aralarında süre farkı da var. Bu olay 7-8 ay önce oluyor. Şimdi ben size tabii işin ilginç tarafı var. Onu da az ileride tarif edeceğim. Bizi izlemeye devam edin. Şimdi işin ilginç tarafı, İşin ilginç tarafı şurası az önce gezdiğimiz silolar, depolar. Şurası da hemen şantiye. Yani görüyorsunuz mıcırlar orada. Şöyle az da sağlı sollu bakarak karşıya geçeyim. Dediğim gibi bu depoların arka tarafında da bir kapı var. 7-8 ay önce bir kapı yapılıyor. Şöyle hemen arkada. Önde de kapısı var. Burada tabii kimsenin günahını almayayım ama hemen buradan bir kapı, öbür taraftan bir kapı hemen akıllara şu soruyu getiriyor. Deponun her iki tarafında biri şantiyeye bakıyor, biri hemen bu tarafa bakıyor. İki tane kapı olması akıllara çok büyük şüpheler getiriyor. Kimsenin günahını almayalım. Bunlar tabii ispatlı olması lazım. Şimdi bakıyorum şurada yeni kameralar da yapılmış köşede. İş makineleri yolu temizliyor, şantiyenin önündeki yolu. Yani şantiyenin girişindeki, şantiyenin ana girişindeki kameraların olup olmaması buradan bir şeylerin çıkarılıp çıkarılmamasını engel ya da kontrol edemiyor. Burada bir kontrolsüzlük var ama bugüne kadar şantiyenin içinden bir şey buradan çıktı mı çıkmadı mı bir şey diyemem. Kesin olan bir şey var. Bu kapılardan bir kısmı ya da işte iki tanesi, üç tanesi 600 kilogram kesin satılmış. Bu konuda Çorlu Emniyeti de gerekli ifadeleri almış, onu da öğrendim. Belediye Başkanımız Ahmet Sarıkurt da gerekli bilgileri almış. Olayın özeti bu. Bilmem anlatabildim mi? Fen İşleri Şantiyesi ile burada depoların olduğu yerde kapılar çalınmış. Arada bir geçiş olma ihtimali yüksek. Ama gene diyorum bu gibi konularda bir kişinin, bir insanın suçu sabitlenene kadar herkes suçsuzdur. Bu bir hukuk kuralı zaten. Kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum ama haberciliğimizi de takip ediyoruz. Çorlu Belediyesi Fen İşleri Şantiyesi'nde durum böyle. Ne diyelim? Bizi izlemeye, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Evet, arabayla ilerliyoruz. Çorlu Belediyesi şantiyesi. Tabii çok büyük bir alan. Bilmiyorum içeride bir kapıda güvenlik kameraları muhakkak var zaten, söyleniyor. Bir arabayla şöyle girebilir miyiz? İşte burası tam şantiyenin girişi. Şöyle bir gelmişken bakalım ya ne diyecekler.
Evet, Çorlu Belediyesi şantiyesindeyiz. Belediye Başkanımız Ahmet Sarıkurt'u aradım. Gerekli izinleri aldım. Şimdi şantiyeye gireceğiz içeriye. İçeride güvenlik nasıl? Bu binada yeni yapılmış. Bir bakalım kaç tane kamera var. Onu merak ediyorum. Giriş çıkış nasıl kontrol ediliyor? Hep beraber şöyle Çorlu Belediyesi'nin Fen İşleri şantiyesine girelim. İçeride güvenlik önlemlerini beraber izleyelim. Evet, burası Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin mezbahanesi aynı zamanda. Ve buradan böyle fen işleri, buradan da şöyle içeri doğru bir girelim. Evet müdürüm, merhabalar.
Merhabalar Ercan Bey, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Çorlu Belediyesi Şantiye Şefi Volkan Yenlik. Çorlu'muzun, halkımızın, vatandaşımızın evine hoş geldiniz diyebilirim. Şu anda şantiyemizin güvenlik kulübesindeyiz. Ekranda gösterdiklerimizde yaklaşık 17 dönüme yakın bir şantiye alanımızda bulunan 39 tane kameranın görüntüleri.
Bütün şantiye 39 kamerayla takip ediliyor.
Ekranda hepsi görünmüyor. Evet.
24 saat.
Doğrudur. Bunun 4 tanesi hareketli kamera.
Hareketli.
Arkadaşlarımız istediği zaman zoom yapıp görebileceği bir kamera. İsterseniz bir tanesini göstereyim. Hemen arkadaşlar.
Başka ne gibi güvenlik tedbirleri var şefim burada?
Şimdi şantiyemize gelen tüm misafirlerimiz ister işle ilgili gelsinler, ister talepleriyle ilgili gelsinler. Güvenlik arkadaşlarımız tarafından durdurulur. Burada tüm hepsinin giriş saatleri, kime geldiği, saat kaçta girdiği, kaçta çıktığı, ne sebeple geldiği ile ilgili bilgilendirmeler yapılır ve çıkarken arkadaşlarımız imzasını atar. Geldiği kişiyi ararlar. Öncelikle ne için geldiğini sorarlar. Talebi dilekçesi varsa ilgili kişiye gönderirler. İlgili kişi de vatandaşımızın dilekçesini, talebini alır ve isteklerine karşı cevaplarını verir. Bunun dışında kantarımız var burada. Çorlu Belediye'mize gelen tüm yol dolgu malzemeleri, agregaların tartıldığı bir kantar var. Bu kantarımızda da güvenlik sistemi çok üst düzeyde. Kantarımız tabii ki de, tabii ki de.
Kantara beraber bir bakalım mı?
Burayı gördüyseniz şu da
Tamam, şu, evet.
Bu hareketli kamera.
hareketli kameramız.
Hareketli kameralar şantiyenin tamamını kontrol altında.
Tamamını görecek şekilde hareketli kameralarımız. Evet.
Peki, hemen o zaman bir kantara bakalım.
Tabii. Bir bakalım oraya da.
Evet, Çorlu Belediyesi'nin şantiyesinin kantarındayız. Kantarda da hem yukarıda bir kamera var hem böyle. Şimdi bilgileri alalım.
Aynı zamanda burada bir kameramız var.
Evet.
Araç kantara girdiği gibi bu üç kameramız kantarda durduğu an itibariyle hem tartımını yapıyor, aynı zamanda 3 kamera aynı anda bir fotoğraf çekiyor. Screenshot yapıp bir tane buradaki bilgisayarımıza, bir tane benim bilgisayarıma, bir tane de belediyenin ana omurgasında bulunan server sistemindeki bilgisayara anlık olarak fotoğraf atıyor. Hem tartımı, hem plakaları, hem de malzemenin cinsiyle ilgili fotoğraf atıyor. Kantarın içerisine de bakabilir isterseniz.
Evet, burada 3 tane kamera var ve yukarıda da Aynı zamanda kamyonun içinde ne varsa onlar da ölçülüyor. Burada bir kamera var. Şimdi kantarın içine doğru gidiyoruz. Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Evet.
Kantar görevlisi arkadaşımız. Biraz anlatabilir misin bize nasıl olduğunu Erdem?
Şimdi sistemimiz bu kantar 60 tonluk. 60 tonun üstünde malzeme tartmıyoruz. İlk önce araç buradan geliyor. Zaten sistemimizde 3 tane kamera var. Arkadan, önden ve yukarıdan malzemeyi görecek şekilde kameralarımız çalışıyor. Kantar verilerini buraya aktarıyor. Oradan alan indikatör bu. Bundan alıp bunu aktarıyor ve biz de tartımını yapıyoruz.
Erdem, bir tane örnek gösterebilir miyiz? Şu fotoğrafların olduğuna dair bir mesela örnek bir tane tartım gösterelim.
Tamam, şimdi burası bugün yaptığımız kantarlarımız.
Mesela fotoğrafları göster.
Şimdi mesela buradan fotoğraflarımızın bir tanesini gösterelim. Şu malzememiz
Tamam, bunlar anlık olarak şefin söylediği gibi belediyedeki serverlara da anında aktarılıyor.
anlık olarak. Kesinlikle. 3 yerde kaydediliyor. Burada bizim idare binamızda ve belediyenin idare binasında serverda kaydediliyor.
Ve müdahale şansı da olmuyor bunlar. Olmuyor şekilde.
Yani kesinlikle müdahale söz konusu değil.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Evet, Çorlu Belediyesi şantiyesini gezdik. Mikrofonum yoktu, kusura bakmayın. Ses de birazcık dış sesleri de aldı. Ani gelişti. Haberi tamamlamak adına şantiyeyi de gezdik. Ben şahsen güvenlik kameralarından ve sistemden tatmin oldum. Tabii hırsızlığın önüne geçilemez. Hırsızlığa kilit dayanmaz, kamera dayanmaz. Ama gerekli tedbirler alınmış. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haberlerimiz gelecek. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Hoşça kalın.